Aleyhi ve sellem Peygamberimiz döneminden geliyor. Sükunet benim dünyamda. Sükunet. Böyle sesiyle, ahlaki davranışıyla. Sükunet meselenin birçoğunun çözümüdür demektir. Böyle karşınızdaki bir şahsiyet bağırdığı, çığırdığı, problemli konuştuğu zaman siz ona ister istemez yani siz bile etkileniyorsunuz. Çünkü niye taştan değilsiniz, candansınız. Diyorsunuz ki Allah Allah dur bakalım bu insan bir sonunda konuşacak sözü bu baştan söyledi, ipi kopardı, Allah Allah ben bu meseleyi nasıl çözeceğim? Hocam sükunet bize nereden geliyor? Ahlaktan geliyor, terbiyeden geliyor, inançtan geliyor, kültürden geliyor, adepten geliyor, sevgiden geliyor, saygıdan geliyor, merhametten geliyor, aşktan geliyor. 10 tanesini de siz sayın ya.
Evet.
Bakınız ben size bir şey söyledim. Bunu iyice analiz edin.
Hı hı.
Biz bir şeyin peşine, bir şeyin gazına, bir şeyin dozuna, bir şeyin tozuna geldiğimiz yok. Bak şu anda kaç kişiyiz burada ekip olarak çalışıyor? 5-6 kişiyiz. Onlar da bugün diyor ki artık benim vazifemi yapayım gideyim. Siz de vazifemi, bu da vazifemi, ben de vazifemi yapıyorum hocam. 3 yıldır yapıyorum, 1 yılım kaldı.
Hı hı.
Biz yani Sultan Süleyman'a bir tabir var ya, yani yüzlerce yıl bize bir şey kalmayacak bu dünyada. Biz gerçekten Allah için diyoruz. Bakınız biz giyindik, her şeyimizle hazır vaziyetteyiz.
Evet.
Çünkü benim sorunlarım var. Ben sorunlarımı kime anlatacağım abi?